Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Her zamanki gibi üç adet şirket inceleyeceğiz. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce isterseniz yasal uyarımıza biraz değinelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtelim. üç adet şirket inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi banvt, ikincisi İhlas Ev Aletleri, üçüncüsü de Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olacak. Şimdi Banvit'in haftalık grafiğiyle başlayalım. Orta uzun vadeli yatırım için önemli biliyorsunuz. Şu şekilde bakın, yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Son dönemlerde şu direncin üstüne atmış, hani desteğe dönüşmüş, altına kırmış, tekrar çıkmış derken şurada kırmış. Şu an tekrar yükseliş var. Ha, şunu da söyleyeyim. Bakın şu düşen kırıldıktan sonra yükseliş başlamış. Yani şu şekilde şuralardan gelirse elli altıdan altmış altıya yaklaşık ne yapar? elli altı altmış altı on liralık bir oynama, yani yüzde on beş yüzde yirmi civarı bir getiri demek. Şunu silelim. Şu an için bakın birkaç kere denemiş şurayı. Yani altına kırınca burası dirence dönüşmüş. Şurada denemiş olmamış. Birkaç iğnelemiş olmamış. İlk etapta nerenin geçilmesi lazım? Şöyle söyleyelim. Önümüzdeki hafta yetmiş lira seviyeleri geçilirse bu direncin üstüne atmış olacak. Tabii yetmişten önce de altmış altı yirmi dört buralar önemli. Bakın şu eski tepe. Şu, şu an bulunduğu yer eski tepe. Yani buradan geri dönerse ikili tepe yapma ihtimali de var. Bunu bekleyip görmek lazım. İşimiz müneccimlik değil. Her zaman belirtiyoruz bunu. Şimdi kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğine bakalım Banvit'in. O da şu şekilde. Şunu bir yenileyelim. Verileri çeksin tekrar. Evet. Gelmedi maalesef. Bir daha yapıyoruz. Gene gelmedi. Evet. Neden olmadığı noktasında bir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Düzeltebildim nihayetinde. Bakın Mart dibi itibariyle çizmeye başlamışız. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde şurada ana yükseliş trendi. Sonra ara daha sert bir yükseliş trendi gelmiş gördüğünüz gibi. Şurada ara bir düşüş gelmiş. Şu destekten dönmüş. Tekrar gelmiş. Şu direnci de kırmış. altmış dördün de üstüne atmış. Yani aşağıda destek olarak öncelikle altmış dört var. Orası kırılırsa elli üç doksan dokuz, elli dört lira seviyesi var.
elli dört lira seviyesi gördüğünüz gibi zaten şu yükseliş trendinde nesi arkadaşlar? Üst bandı. Buralara düşerse tekrar dönmesi beklenir. Ama öncelikle şu altmış dört lira olayı var dediğim gibi. Yukarıda da altmış dokuz doksan beş yani yetmiş lira seviyesi geçilirse yukarı yönlü hareket daha da sertleşebilir. Şöyle bir tık daha küçültelim. Biraz daha aşağı çekelim. Yani yükseliş sertleşirse şu ara yükseliş trendi, şu kanala geri dönme ihtimali var. Bunu belirttikten sonra şimdi destek dirençler için tümünü sil diyelim. Evet, şu şekilde Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanacağız. Orada da şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Burası burası değil de şurayı alacağım ben. Biraz daha eski geçeceğiz. Daha doğrusu trend temelli Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanacağım. Öncelikle şunu bir belirtseydik dedim. Olmadı maalesef. Şu an evet. Şöyle seçiyorum bunu arkadaşlar. Geldim. Şurada dip noktayı şurası seçiyorum bakın. Şurası. Tepeyi burası seçtim. Şurada dip noktada şurası mı? Şurası. Kaydı biraz. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Gene kaydı. Kendim şöyle manuel ayarlamaya çalışıyorum. Yani şöyle olsun. Şimdi bunu biraz daraltıyorum arkadaşlar. Şöyle daralttık. Biraz aşağı çekelim. Öncelikle hedefleri görelim. Sonra da destek dirençlere geri döneriz tekrar. Bakın altmış altı yirmi beş. Yukarıda seksen, seksen dört lira seksen dört kuruş var. Sonra yüz dört lira. Soldan takip edebilirsiniz. yüz otuz altı lira, yüz seksen yedi lira ve iki yüz altmış dokuz lira şeklinde gidiyor. Şimdi bunu biraz daraltalım şöyle. Bunu da kaldıralım. Şimdi tümünü sil dedik. Şu grafiği baştan açsam belki daha güzel olacak ama şöyle yapalım. Yeni grafik aç, günlük, tümünü sil, lineer, mum grafik. Evet, İ P K'ye geldik. Maalesef yanlışlık yaptık. Kusura bakmayın, tekrar açıyorum. Banvit günlük grafik diyelim. Şunu bir büyütüp küçültelim. Tümünü sil diyorum arkadaşlar. Tümünü sil dedik. Şu an destek dirençleri vereceğiz. Bunun için Fibonacci düzeltme seviyelerine bakıyoruz. Az önce baktığımız trend temelli Fibonacci düzeltmesi biliyorsunuz. Şuradan arkadaşlar bakın. Destek şurayı seçiyorum. Dirençte şurayı seçtim. Şey tepe daha doğrusu. Diple tepe. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Şu kayıyor. Kaydığı için bunu manuel kendim ayarlayacağım şimdi. Evet, bir tık daha uzatırsak şöyle biraz sola çekelim, büyüsün grafik. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda altmış dört seksen dokuz destek, altmış iki on beş, elli dokuz kırk bir ve elli beş lira elli iki kuruş var. Burada kırılırsa elli elli beşe gelir fiyat. elli lira elli beş kuruş. Zaten burası nihai nokta. Yani aşağı kırması durumunda daha aşağılarda yirmi beş liralara kadar yüzde ellilik bir düşüş söz konusu olabilir. Bunu söyleyelim.
Bunun dışında yukarıda da altmış sekiz yirmi sekizin geçilmesi lazım. Oraya geçilirse yetmiş üç yetmiş beşe gelir. yetmiş üç yetmiş beş eski tepe, oranın da geçilmesiyle yukarı yönlü çok daha sert hareketler beklenir Banvit'te. Dedikten sonra şimdi ikinci şirketimize geçelim. İhlas Ev Aletleri. Orta uzun vadeli görünüm için öncelikle haftalık grafiğine bakıyoruz. Şu şekilde bakın, yatayda bir bant hareketi. Şöyle büyütüyorum. Büyütemedim. Büyütüyorum. Son dönemlerde gelmiş burayı kırmış bakın. Şurayı kırmış. Sert bir yükseliş gelmiş. Sonrasında tekrar bir düşüş başlamış maalesef. Şimdi bunu bir büyütelim. Nereye gelmiş? Şu an için bakın. Şu destek dirençler şurası neresi? bir on iki sanırsam. Evet. Şurası bir on iki. Altta da bir sıfır bir mi var? Evet. bir lira seviyesi var. Yani bir lira şurada. Şu an bir tık üstünde bir sıfır birde. Buralardan dönmesi beklenir. Buralardan dönemezse ne olur? İlk etapta seksen yedi kuruşa doğru. Daha sonra da derinleşirse satışlar altmış yedi kuruşa doğru bir düşüş gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde orta uzun vadede öncelikle şu bir on ikinin geçilmesi lazım. Zaten zaman ilerledikçe şu düşen çizgisi de bir on yedi, bir on iki doğru düşüyor. Bunu da söyleyelim. Yani şurada artık şu düşüş ya son bulacak arkadaşlar. Şöyle yatayda ya yukarı kıracak ya aşağı kıracak. Bu önemli. Yani birin altına mı kıracak? Şu bir on iki ya da bir on yedinin üstüne mi atacak? Bu önemli. Düşen kırılırsa yukarı yönlü daha iyi, daha olumlu bir beklenti oluşabilir bizde. Şimdi kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğine bakalım hemen. Şuna geldik. Şöyle, evet, kendimi yukarıya alayım. Bakın şöyle bir yükseliş trendi. Şurayı görüyorsunuz. Çok net. iki bin on dokuzun başı itibariyle iki bin yirminin başına kadar, Mart dönemine kadar. Net bir yükseliş trendi. Sonra sert düşmüş. Sonrasında bakın yukarı aşağı şeklinde bir sıkışma alanı oluşmuş. Ta ki nereye kadar? iki bin yirmi birin Mart'ına kadar. Hatta Mart'ın ortası sonuna doğru. Sonra maalesef burayı kırmış. bir elli sekiz seviyesi aşağı yönlü kırılmış. Yükseliş gelse de tekrar gidip kıramamış. Geri gelmiş. Bakın ikinci destek şurası olmuş. Neresi? bir lira on kuruş seviyesi. Buradan dönmüş dönmüş derken sonra burayı da kırmış. Şu düşüş bakın son bulmuş gibi artık yataya bağlamış. Şu bir lira seviyelerinde doksan yedi kuruş bir lira seviyelerinde bir şey oluşmuş. Ne denir? Dip oluşmuş arkadaşlar. bir lirayla bir lira on kuruş arası bir yatay hareket mevzu bahis. Buranın kırılması lazım. Yani şu bir on kırılırsa yukarı yönlü ne olur? Öncelikle bir yirmi, sonrasında bir otuz beş ve bir elli sekiz hedef olur. Daha sonra iki yirmi, iki yetmiş beş şeklinde gider. Genel görünüm günlükte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi destek dirençler için tümünü sil diyelim. Tümünü sildik. Grafiği bir tık büyütsek nasıl olur diye düşünüyorum. Yani bakın şunu söylemek mümkün arkadaşlar. Daha yakın tarihli ve destek dirençlerinin daha yakın olmasını istiyorsak tepeyi şura, dibi burası seçebiliriz. Ama nedir? Asıl tepe dip seçeceksek o zaman şuralara bakmamız daha şey. Bakın tamam, belki daha iki bin yirmiye kadar gidiyor ama şöyle seçtiğimizde bakın sağ tıkladık, trend tuşlarını yakala dedik. Burası olmadı. Şurayı ben manuel kendim ayarlayayım şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bakın burada fiyat aralıkları çok fazla. Gördüğünüz gibi bir lira dört liraya kadar gidiyor. Yani nedir? bir sıfır bir, yukarıda bir yetmiş iki, iki on dokuz, iki elli yedi, iki doksan dört, üç kırk sekiz ve eski tepe olan dört lira on altı kuruş hedef haline geliyor. dört on altıda kırılırsa zaten altı lira, dokuz lira ve on dört lira şeklinde sert yükseliş gelir. Aşağıda desteklik bir durum yok. Yani doksan yedi kuruş da var. Sonrası sert düşüş. Ha, daha yakın tarihli bir şeyi de istiyorsak arkadaşlar bakın şurayı seçebiliriz mesela. Şurayı şöyle seçtim diyelim. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bir miktar kaydı. Onu ben gene uğraşmamak adına kendim ayarlıyorum. Bakıyoruz oldu. Evet. Şimdi bir miktar yukarı kaldıralım şöyle. Bakın şimdi biraz daha dar aralıklar oluştu. Yani bir sıfır altı geçirse, yani daha doğrusu bir sıfır bir şu an. Yukarıda bir yirmi altı, bir kırk dört, bir elli sekiz, bir yetmiş üç, bir doksan üç ve eski tepe olan iki lira on dokuz kuruş hedef haline gelecektir. Şimdi bu iki lira on dokuz kuruş geçilirse yukarı yönlü daha sert hareketler gelir. dört lira ve altı liralara doğru. Aşağı yönlü de baktığımızda ise arkadaşlar bakın şu doksan yedi kuruş geçilirse nereler var? Aşağıda seksen altı kuruş, altmış sekiz kuruş ve yirmi dokuz kuruş var. Yani aslında bura kırılırsa o seksen dokuz kuruş değil de altmış kuruş ve yirmi kuruşlara doğru çok daha sert hareketler, sert düşüşler gelebilir. Bunu söyledikten sonra artık daha fazla vakit kaybetmeyelim. Son şirketimize geçelim. Peker Gayrimenkul Ortaklığı, pekgy O diye bildiğimiz şirket. Orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine başvuruyoruz. Şunu bir küçültüp büyütüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Şu kendimi biraz küçültsem daha iyi olacak. Evet. Gördüğünüz gibi yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde şöyle bir yükseliş trendi. Ara sert yükseliş, sert düşüş. Şöyle bir düşüş trendi. Ara sert yükseliş, düşüş. Şurada derinleşmiş. Şurada biraz daha yataya bağlamış ama gene düşüş trendi var. Şimdi burada ne olması lazım? İlk etapta şu bir on seviyesinin geçilmesi lazım. Hatta bir on, bir on ikinin geçilmesi lazım. Ondan önce de doksan dokuz kuruş var. Yani bir lira sonrasında bir, bir onun geçilmesi lazım. Daha sonra şu tepenin geçilmesi gerekir. Bakın bir lira yirmi bir kuruş. Bu aslında ikili tepe gibi. Gördüğünüz gibi bakın şurası bir lira yirmi bir kuruş seviyesi. Şurada ikinci tepe gibi. Şu boyun bölgesi kırılınca aşağı yönlü gitmiş. O yüzden aslında burada bir yirmi birin geçilmesi çok önemli. Daha sonra da yukarı yönlü hareket devam eder. Aşağı yönlü düşüşlerde bakın sert düşüşler gelebilir. Yani altmış beş kuruş sonrasında kırk sekiz kuruşlara kadar düşüşler gelebilir. Bu orta uzun vadeli görünümü. Kısa vadeli görünüm için de günlük grafiğine bakıyoruz hemen.
Bakalım. Evet, şurası. Kısa vadeli alım satım için önemli olan günlük grafik biliyorsunuz. Yani gün içi alım satımlarda saatlik dakikalık giriyor da onu zaten yapmak çok da kolay değil. Dikkatli olmak lazım. Şimdi bakın arkadaşlar, Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükseliş trendi şeklinde. Şurası ara sert yükseliş, sert düşüş. Hafif toparlamış, gene düşüş derken bakın şu şekilde bir düşüş trendi var. Burası kırmış, yukarı gitmiş, geri onaya gelmiş gibi olmuş ama tekrar dönüp burayı geçmediği için bunu onay sayamayız. Şurada bir yataya bağladığını görebiliyoruz. Yani şunu bir tık daha yükseltelim. Bakın şu an için neresi en önemli nokta? doksan bir kuruş. Yani doksan bir kuruş aşağı kırılırsa sert düşüşler gelir. Yukarı yönlü de bir liranın sonrasında da bir yirmi ve şurası kaçmış? bir otuz ikinin kırılması lazım. Oralar kırılırsa yukarı yönlü daha sert hareketler beklenebilir. Şimdi destek dirençler için tümünü sil diyorum. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağım. Şöyle seçtim. Bakın dip olarak şurayı aldım. Tepede şurası belli zaten. Sağ tıkladım. Trend üzerine yakala dedim. Güzelce geldi. Bakın şu an doksan altı kuruş. Aşağıda neresi var? kırk üç kuruş var. kırk üç kuruş kırılırsa aşağı yönlü çok sert hareketler gelir. kırk üçten önce seksen iki kuruş ve şurada ne? elli altı kuruş var destek olarak. Şurası yüzde yetmiş sekiz seviyesi. Tersten de bakarsak yüzde yirmi üç burası çok önemli arkadaşlar. Yani nedir? bir lira on altı kuruş. Bura geçilmeli. Bura geçilirse bir yetmiş üç, iki on üç, iki elli üç, üç sıfır üç ve eski tepe olan pardon üç seksen üç hedef haline gelecektir. Eski tepe üç seksen üçün geçilmesinde hareket yukarı yönlü daha da sertleşir arkadaşlar. Genel görünüm bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk alanınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.